Sayın Başkan, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, bugün 29 Ocak, bundan yaklaşık 27 yıl önce Batı Trakya'daki Müslüman Türk azınlığına yönelik olarak Yunanistan, Türk azınlığının etnik kimliğine ağır bir saldırıda bulunarak 1928 ve 1929 yılından itibaren faaliyet gösteren Gümülcine Türk Gençler Birliği ile İskeçe Türk Birliği'ni isminde Türk ibaresi geçtiğinden bahisle mahkeme kararıyla kapatmıştır. Bu ağır saldırıyı hazmedemeyen Batı Trakya Müslüman Türk azınlığı topyekün ayağa kalkmış ve bu karara karşı tepkisini ortaya koymuştur. Azınlığın milli kimliğini yok saymaya yönelik kararlara karşı canı pahasına göstermiş olduğu bu onurlu duruş bugün azınlık tarafından Milli Direniş Günü olarak adlandırılmaktadır. Milli ve manevi değerlerine sımsıkı sarılarak bu değerlerine yönelecek her türlü tehdit karşısında hukukun içinde kalarak varlık mücadelesi veren Batı Trakya Müslüman Türk azınlığını bugün bu vesileyle buradan bir kez daha selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Teşekkür.